Peki yani bir kadın nasıl memesini muayene edecek? Bunun bir yöntemi var mı?
Şimdi tabii ki biz 20-40 yaş arası grupta her ay adetlerinin, kadının adeti kaç gün sürüyorsa 3 gün, 4 gün, 5 gün. Adetinin bittiği günlerde 1-2 gün üst üste kendi kendine meme muayenesi yapmasını isteriz. Sadece o döneme özgü olarak. Mesela adet olmaya yakın her iki memesi gergindir, ağrılıdır. O zaman bir muayene etmek, dokunmak isterler o sıkıntılarda. O zaman hiç istemiyoruz hastaların biz göğüslerine dokunmaları ya da hanımların, hasta demeyelim. 20-40 yaş grubunun. Biz özellikle adetlerin olup bittikten hemen sonraki günleri kastediyoruz. O günlerde 1-2 gün üst üste kendi kendine muayene yapmasını istiyoruz. Kendi kendine muayene ya duşta vücut hafif sabunluyken işte bir elini böyle başına koyarak diğer eliyle evet memesini muayene ediyor. Sonra diğer eli koyuyor, diğer eliyle diğer göğsünü muayene ediyor. Bu şekilde olabilir. Sabunun da verdiği hafif kayganlıkla rahat olabilir. Ya da nispeten sert bir zemine uzanarak bir kolunu muayene edeceği göğüs tarafındaki kolunu ense altına yine alarak diğer elle o memeyi muayene ediyor. Aynı şeyi diğer yapıyor ve karşı memeyi muayene ediyor. Bu şekilde de olabilir. Bunu 1-2 gün üst üste yapmasını ve kendi memesinin, her iki memesinin kıvamını algılamasını istiyoruz.
Peki koltuk altı bezelerine bu arada
Evet, onlara da yine oturur pozisyonda bakmasını istiyoruz daha ziyade. Bakarken hani bizim hastaya koltuk altını muayene ederken işte bu kolunu kendi kolumuzun üstüne alıyoruz ve diğer elle burayı muayene ediyoruz. Hasta da benzer şekilde bakabilir. Ancak tabii bu ilk yaptıkları dönemde olmayan kitleler bulabilirler. Memelerinin kendi normal nodülarite dediğimiz yapısını kitle gibi algılayabilirler. Bunların hepsi normal. Birkaç ay üst üste bunu yaparsa bir hanım kendi memesinin kıvamını tanıyacaktır. Bizim için önemli olan bu tanıdığı, alıştığı kıvamın dışında eline farklı bir kitle geliyorsa, yalnız bu gelen kitlenin de özelliğini vurgulamak lazım. Sert, fazla hareket etmeyen, yüzeyi pürtüklü kitle var ise o zaman mutlaka doktoruna gelsin, mutlaka bize gelsin. Yani bir kitle fark ettiğinde tabii ki doktora gelsin ama özellikle de bu belirttiğim natürde bir kitle ise bu tip kitleler daha ziyade bize kötü huylu kitleleri çağrıştırdığı için mutlaka üstüne titizlikle eğilmek gerekiyor. 20-40 yaş grubunun 3 yılda bir meme muayenesi için klinisyene gitmesini, yani doktora gelmesini öneriyoruz. Ama her ay dediğim dönemde kendi kendine muayeneyi yapmalı. 40-50 yaş grubu ve daha üstüne geldiğimizde kadın menopoza girene kadar yine her ay adet dönemi de bahsettiğim şekilde muayenesini yapmalı. Bu sefer doktor muayenesini yılda bir yaptırmalı. Yani 40 yaşa gelindiği andan itibaren yılda bir doktor muayenesi öneriyoruz. Menopoza girdikten sonra artık adetler bittiği için kendi kendine muayenenin adetle bağlantılı bir tarafı yine yok. Yine ayın belli günlerinde kendi kendine bahsettiğimiz şekilde muayene yapacak. Tabii kendi kendine muayenede ya da bizim yaptığımız muayenede meme biliyorsunuz yarısı kesilmiş bir top gibi düşünelim, bir tümsek. Bu tümseğin orta bölümünde meme başı ve haleli bir kısım var koyu renkli. Bu meme başından dikey ve yatay yönde geçen bir artı işareti düşünelim. Yani memeyi biz bu şekilde 4 kadrana bölmüş oluruz. Bu 4 kadrana kafasında tek tek bakacak. Biz de meme muayenesi yaparken zaten bu prensiple gidiyoruz hekim olarak.
Ve meme muayenesinde dediğim gibi alışılagelmişin dışında bir kitle fark ederse bize gelecek. Akıntı da dedim burada bir şikayet olabilir. Meme başı akıntılarını yalnız bunu da vurgulamak istiyorum ben. Kendi kendine kadın memesini sıkmadan, zorlamadan gelen akıntılar bizim için önemlidir. Kendiliğinden olan akıntılar. Bir hanım bize eğer ben hiçbir şey yapmadığım halde iç çamaşırımı, sütyenimi ya da atletimi lekelenmiş buluyorum, ıslak buluyorum diye geliyorsa bu akıntıları iyi irdelememiz lazım. Aksi takdirde hangi kadının memesini çok zorlayarak sıkarsak bir damla akıntı gelir. Bunun bizim için bir ehemmiyeti yok. Akıntıların illaki kanlı gelmesi değil, şeffaf da olsa irdelememiz gerekiyor meme başı akıntılarını. Çok basit sebeplerden süt kanalı genişlemesi olabileceği gibi kötü huylu bir hastalığın habercisi olarak da meme başı akıntısı karşımıza gelebilir tabii ki.
Peki hocam, muayene çok önemli, çok değerli. Anlattıklarınızdan çok net bir şekilde anlaşılıyor.
Evet.
Daha kesin net teşhis koymak için başka hangi metotlarımız var?
Evet.
Bir de tabii meme kanserini taklit eden başka fibrokistik hastalık, meme hastalığı dedik mesela. Buradan nasıl anlıyoruz?
Evet. Şimdi tabii bizim hastalarımıza yaklaşımımızda hastanın bu kendi kendine muayenesi, değerlendirmesi, doktoruna gelmesi evet çok önemli ama bizim hekim olarak, cerrah olarak da kadınlarımızı daha objektif bir takipte tutmamız lazım. Bunun ana kriteri görüntüleme yöntemleri. Kendi muayenemizin dışında bir de görüntüleme yöntemlerimiz var. Görüntüleme yöntemlerinde en sık kullandığımız mamografi ve ultrasonografidir. Bunlardan mamografi röntgen ışını verilerek çekilen filmdir. Tabii ki orada bir radyasyon alma durumu var. Ama ultrason dinleyenlerimizin hiçbir şekilde korkmayacağı, asla radyasyona maruz kalmadıkları bir inceleme yöntemidir. Ses dalgaları vücuda verilerek yapılan bir inceleme biliyorsunuz. Biz 40 yaşa kadar olan grupta ihtiyaç duyarsak görüntülemeyi sadece ultrasonu tercih ediyoruz. Ancak eğer ki bir kadının, bize muayeneye gelen bir kadının ailesinde yaygın meme kanseri yatkınlığı var. İşte annesi, kız kardeşi, teyzesi böyle bir meme kanseri öyküsünden bahsediyor. Daha erken de çekebiliriz. 35 yaşta da çekebiliriz, 30'da bile çekebiliriz. Ama bu özellikler çok yüksek risk özellikleri varsa. Aksi takdirde biz standart olarak 40 yaşta mamografiyi başlatıyoruz. Mamografi ve ultrason birbirini tamamlayan iki görüntüleme gibi düşünelim. Çünkü örneğin iri ve yağlı memesi olan bir kadında mamografide daha iyi görüntü alıyoruz. Ama daha küçük, daha yoğun bir meme yapısı varsa ultrasonografi biraz daha avantaj katıyor. Kistler dediğimiz içi sıvı dolu kitleleri görüntülemekte ultrason biraz daha avantajlı. Mamografi daha katı kitleleri, içi sıvı olmayan kitleleri göstermekte biraz daha avantajlı. Ya da bizim bu kalsiyum birikintileri, mikrokalsifikasyon diyoruz tıpta, küçük kalsiyum birikintileri bir araya atılmış tuz taneleri gibi düşünelim. Böyle görüntülerde yine mamografi avantaj yaratıyor. Yani sonuç olarak biz 40 yaşa gelen kadınlarda görüntülemeyi mamografiyle başlatıyoruz.
Burada 40-50 yaş grubunda yılda bir mamografi, yılda bir klinik muayene ile takip etmek yeterlidir. Mamografiyle aşamadığımız, takıldığımız bir konu varsa beraberinde ultrason isteyebiliriz.
Peki irsi riski olanlarda anne, sizin söylediğiniz gibi teyze, nene, onlarda bu süre bir yıldan daha erken mi yoksa onlar da mı yıl?
Kız kardeş gibi. Hayır, bir yıl yeterli.
Yeterli.
Hatta biz bu yaş grubunda çok sıkıntımız yoksa, bakıyoruz meme takiplerde gayet doğal, riski hiçbir şekilde yüksek değil, sorguladığımız zaman kadınımızı 2 yılda bir de mamografi çekilebilir ama klinik muayene yılda bir mutlaka yapılmalı. Sonuçta tabii pek çok kadınımız burada aldığı ışın dozundan korkuyor, radyasyon dozundan, ama bu gerçekten bir mamografi filminde alınan ışın dozu önemsenecek bir doz değil. Kaygıya kapılmasınlar, yılda bir çekilen bir film. Hele hele günümüzde büyük merkezlerde, bizim kendi hastanemizde de dijital mamografi dediğimiz cihazlar var ki bunlar çok daha düşük dozda ışın veriyorlar ve çok da kaliteli görüntü sağlıyorlar. Hiçbir şekilde korkmalarını gerektirecek bir şey değil. Bazen takıldığımız bir görüntü olursa, diyelim ki sağ memede yan grafide takıldığımız bir görüntü var. O zaman 6 ay sonra sadece sağ memenin o yan filmini tekrar ettirebiliriz. Ya da aynı bakıda büyütme görüntüsü dediğimiz bir büyütme mamografi filmi çekebiliriz. Bunu ekleyebiliyoruz.
Peki hocam, size özellikle ülkemizde meme kanseri hastaları hangi aşamada geliyor? Kanserin ben biliyorum aşamaları var, meme kanserinin aşamaları var.
Evet.
Tedavi şansı bu aşamalara göre ne kadardır? Normalde meme kanserinin tedavisini tabii her aşamalarını siz söyleyeceksiniz ama başlangıç aşamalarda gelindiği zaman ben şimdiden söyleyeyim %100 tedavi edilebiliyor.
Evet. Evet.
Bu açıdan da bunu vurgularsak bizim izleyenlerimiz biraz önce söylediğiniz erken teşhisle ilgili noktalara, belli periyotlar olan mamografi kontrollerine çok daha özenli davranırlar diye düşünüyorum.
Hı hı. Tabii. Tabii. Evet. Evet. Şimdi tabii evrelerin teferruatına girmeden genel 4 evre olarak düşünüyoruz biz bu hastalığı. Dördüncü evre en ileri evresidir. Yani artık hastalık memenin dışında vücudun başka organlarına da yayılmış. Kemik gibi, karaciğer gibi, akciğer gibi, beyin gibi, nereye giderse. Adı bu yüzden kanser zaten. Bizim tabii arzu ettiğimiz evre 1, evre 2'de bu hastalığı yakalayabilmek.
Daha meme dokusundayken.
Evet, tabii büyük şehirler, burada ülkemiz geneli için konuşacak olursak, ülkemiz genelinde büyük şehirlerde, şehir merkezinde yaşayan, daha bilinçlenmiş, bu konu üzerinde duran hanımlarda erken teşhis imkanımız daha fazla. Ne yazık ki ülkenin hani kırsal kesimi belli bölgelerinde belki bu işte mamografi bilincinin olmaması, kendi kendine muayene, yılda bir doktor muayenesine gideceğini bir şikayetim yok, niye gideyim gibi.
Hocam bugün Türkiye'nin her köşesinde aslında Doktor var, karşısındaki var. Herkes içinde var.
Tabii, tabii, kesinlikle.
Ebe var, hemşire var.
Bu sadece hastanın başvurusuyla ilgili. Yani bu hizmet aslında her yerde var.
Tabii hasta bilinciyle alakalı. Zaten bu programları yapmaktaki amacımız, gayemiz o.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet, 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 evet.
İmkansızlık diye bir şey söz konusu değil aslında bu açıdan baktığımız zaman.
Yani biz meme cerrahları olarak istiyoruz ki hanımlarımız belli periyotlarla nasıl kadın doğumcuya kontrole gidiyor, belli periyotlarla lütfen meme muayenesine de gelsinler. Tüm doğurganlık çağındaki ve daha ileri yaştaki kadınlarımızdan bunu bekliyoruz. İlla ki bir problem olduğu için değil, hem kendi kendisine baksın ayda bir iki gün, hem de doktoruna gelsin, normal muayenesini olsun, yaşı geldiyse görüntülemesini de yaptıralım. Bu anlamda erken teşhisi sağlamış olacağız.
Peki hangi tedaviler var? İlaç, kemoterapi var, cerrahi var.
Evet, meme kanserinin tabii tedavisinde biz bir kanser tespit ettiğimiz zaman, bu arada demin görüntülemede unuttuk, onu eklemek isterim. Belki dinleyenlerimiz duyarlar, akıllarına takılır. Manyetik rezonans görüntüleme de var memede. Bu MR görüntüleme diyoruz kısaca. Bu da çekilebiliyor ama mamografi ya da ultrasona bir üstünlük yok. Bizim MR istediğimiz, manyetik rezonans istediğimiz hasta grubu çok sınırlıdır.
Çok daha pahalı bir şey.
Daha önceden cerrahi girişim geçirmiş vesaire tanıda zorlandığımız bir takım çok sınırlı grupta istiyoruz bunu. Lütfen MR'ı hani böyle olağan takip filmi gibi algılamasınlar. Öyle bir yanlışa kapılmasınlar. Standardımız mamografi ultrasondur. Onu belirteyim. Meme kanserindeki tedavi metotlarımıza gelince ise burada tabii en temel tedavi cerrahi tedavi, yani ameliyatlarımız var. Bunun arkasından hastanın durumuna göre, kanserinin yaygınlığına göre, evresine göre ilaç tedavisi, kemoterapi dediğimiz tedavi ve bazen de gerekli görülürse ışın tedavisi göğüs duvarına, memeye ya da koltuk altına uygulanabiliyor. Başlıca tedavilerimiz bunlar. Bir de hormon tedavisi, daha doğrusu buna antihormon tedavisi diyelim. Yani bu östrojen hormonunun duyarlı bir kanserse eğer, bu bizim hastanın kanser dokusundan anlaşılabiliyor, tetkik ediliyor ameliyattan sonra. O zaman onu etkisiz hale getirecek ağızdan kullanılan bir takım haplar var. Bir 5-6 yıl boyu hastalara bunları da verebiliyoruz. Yani 4 büyük bizim seçeneğimiz var. Ameliyat tedavimiz, ilaçla yapılan tedavi, ışınla yapılan tedavi, hormon tedavisi. Bu 4 seçeneği deniyoruz.
Evet.
Tabii arzumuz dedi ki evre 1 ya da 2'de yakalamak. Ama pek çok meme kanser olgusu ikinci evre dediğimiz evrede geliyor ki bu evrede koltuk altındaki lenf dokusuna gitmiş oluyor. Biz bununla ilgili çok karamsar olmuyoruz. Yani lenf dokusuna yayılmış olması bizi hay Allah geç bir evrede oldu, niye böyle yakaladık diye çok kaygılı değiliz. Çünkü büyük bir grubu burada yakalıyoruz biz. O evrede görmüş oluyoruz. Gönül arzu der ki daha oraya bile çıkmadan sadece memedeyken yakalayalım. En ideali bu aslında. O da tabii hanımlarımızın duyarlılığıyla sağlanacak. Umuyorum ki hepsi bunu bir şekilde ihmal etmezler. O yöndeki takibe girerler. Cerrahi tedaviye gelecek olursak tabii benim alanım bu olduğu için çok kemoterapide, radyoterapiye girmeyeceğim.
Hocam aslında süremizi tamamladık. Çok kısaca özetleyelim orayı da.
Ay hay Allah.
Evet. <laughs>
Cerrahi tedavide ya yine hastanın isteğine göre bu da gelişebiliyor. Memenin tamamını alabiliriz.
Ama günümüzde meme koruyucu cerrahi tedavi de gündeme geliyor ki 25-30 yıldır uygulanıyor bu. Sadece memedeki tümör ve çevresinden sağlam meme dokusuyla o alanı çıkartıyoruz. Koltuk altındaki lenf bezlerini çıkartabiliyoruz. Buna meme koruyucu cerrahi diyoruz. Yine hanım çok erken evrede geldiyse memeyi aldığımız aynı evrede ister silikonla düzeltme ameliyatı, isterse kendi dokularıyla bu karın bölgesindeki kas ya da sırttan getirilen kasla suni meme yapabiliyoruz hastalarımıza.
Estetik cerrahi işlemler.
Evet, bu da yapılabiliyor. O aşamada olmazsa tüm bu tedaviler bittikten 2 yıl sonra geç düzeltme ameliyatları dediğimiz ameliyatlarda plastik cerrahi kliniği tarafından yapılabiliyor.
Hocam çok teşekkür ederiz. Çok değerli bilgiler verdiniz.
Tedavi kısmına çok teşekkürler.
Çok doyurucuydu. Gerçekten çok doyurucuydu. Programımıza yaptığınız katkılar için teşekkür ediyoruz. Bir dahaki haftaya görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.